Zehra, Tenge çocuğu çağırmış bize.
Ne oldu?
Tenge çocuk geldi şurada ya.
Elif Sinem bir AVM'ye çağırmadığın kalmıştı anneciğim.
Aa, tenge çocuk.
Elif buraya gel. Murat gidiyor yanına bak, alıp götürecek yine ya. Elif. Elif nereye gidiyorsun bizden izin almadan? Bak ya bak, Elif çağırdı değil mi? Bu senin işin.
Elif çağır tenge çocuğu ya.
Bence ne yapalım biliyor musun Murat? Elif Sinem'e telefon vermek yasak.
Tamam.
Ya tutuyor onu çağırıyor ya ötekini çağırıyor ya. Elif gitmiyorsun hiçbir yere, gözümüzün önünden ayrılma bak seni alır götürür. Murat biz ne yapacağız bu kızla ya?
Aha ya burada tenge çocuk bak oynuyorlar ya.
Aa Elif ne yaptın annem ya? Kızım şu tarafında. Elif ne yaptın, ta buraya çağırdın, gelmiş burada dans ediyorlar.
Yukarıda oyun alanı var.
Hayır yanımızdan ayrılmıyorsun Elif.
Zehra bırak gitsinler, oyun alanda oynasınlar da gelsinler biz de gezelim ya hadi.
Ya Murat öyle bir şey olamaz. Şimdi onu alır götürür evine falan ya lütfen Elif Sinem.
Tamam evini biliyorum, evine gider alırız hadi yürü.
Hayır Murat yukarıya çıkıyoruz alıyoruz Elif Sinem'i. Ne çabuk çıktı bu kız ya, asansörle mi çıktı acaba?
Vallahi bilmiyorum nereye gittiyse bilmiyorum. Elif.
Gel bakalım. Nereye gitti bu?
Vallahi bilmiyorum bir anda kayboldu ya.
Oyun alanına bakalım bir tane gel. Gel bakalım buradan çabucak çıkıp gitmiş olamaz değil mi?
Evet.
Ancak aşağı inebilir. Asansöre bakayım. Asansör zeminde.
Bunlar nereye gitti acaba?
Murat asansör zeminde götürüyor Elif Sinem'i, koş.
Ya çabuk çabuk çabuk.
Koş koş evine gidiyoruz çabuk.
Koş koş Zehra.
Murat evine mi gideceğiz gerçekten?
Ya bilmiyorum vallahi kaçırdı çocuğu ya.
Ben sana dedim değil mi?
Beni kitap oynasın diye.
Bak asansör zemine inmiş. Onlar zemine indi. Yukarıya bu kadar hızlı çıkamaz.
Peki çocuğun arabası var değil mi?
Ben bilmiyorum neyle gittiklerini.
Motorla mı gittiler yoksa arkasına atladı da ya?
Olabilir Murat, bakar mısın ya, otoparkta da yok. Hadi gel birlikte bakalım.
Elif!
Belki yakalarız arkasından, koş Murat. Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk.
Ya çok gitmiş ya.
Neyle gitti? Bir dakika, burada biraz önce bir motor vardı, onunla mı gittiler acaba?
Evet motorun arkasına binmiş gitmiş ya.
Yürü Murat evine gidiyoruz, koş.
Hadi evine gidelim.
Çabuk sür gidiyoruz çabuk çabuk. Nereye gitti bu kız ya? Ne çabuk ışınlandılar resmen. Hadi Murat acele et, çıkmamız lazım otoparktan.
Şuraya hemen gideceğim.
Nerede nerede nerede? Buralarda da görünmüyor ya. Baksana Murat hiçbir yerde yok. Biraz önce şurada motor vardı galiba, onunla binip gitti bunlar.
Evet olabilir ya.
Hemen gidelim.
Hemen de bize yetişeyim evine.
Murat nereye getirdin bizi? Bura bizim villalar.
Şu yan tarafta bir tane daha villamız var ya işte orada tenge çocuk oraya yaşıyor. Anahtarını verdim.
Nasıl? Bizim evimize mi girdi yine?
Evet anahtarı verdim orada kalıyor tenge çocuk.
Ne ara verdin Murat? Böyle bir şey niye yaptın?
Ya ne yapayım evim yok dedi ağladı ben de yapayım yani.
Bura bizim evler. Şuraya... Ay inanmıyorum sana gerçekten ya. Murat bu evde mi tenge çocuk? Bak ışığı açık.
Evet işte burada gel.
Murat gel gel çabuk gel. Nasıl gireceğiz içeri? Anahtarın yerini biliyor musun?
Ben biliyorum gel anahtar burada. Gel gel. Gel gel burada burada. Evi burası.
Murat ne yaptın? Kapı açık mıydı?
Evet evet Elif'i buraya saklamış kesin bu tenge çocuk var ya.
Ya Elif nerede Murat? Elif'i bulamadık biz. Elif, ışıklar falan hep açık.
Elif.
Murat aşağıda mı yoksa yukarıda mı?
Bilmiyorum. Şuraya bakalım bir tane.
Bak bakayım orada mı? Salona mı bakacağız? Geç bakayım salona. Burada yok.
Tenge çocuk.
Tenge değil, Elif'e seslenelim. Elif!
Elif.
Burada.
Tamam. Sessiz.
Sesler geliyor. Aşağıdan geliyor.
Sesler geliyor.
Aşağıdan geliyor sesler.
Aşağıdan mı?
Evet. Murat. Ses yukarıdan geliyor.
Aa Elif'in sesi burada.
Koş.
Çabuk. Elif.
Geldik anneciğim, geldik.
Ya bu tenge çocuk da yeni bir eve taşınmış. Gördün mü? Lüks bir eve taşınmış ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Elif. Ne yapıyorsun kışkırmışlar?
Şuna bak. Tenge çocuk evine kaçırmış kızımı resmen. Elif.
Kaçırmış ya Elif.
Anneciğim. Anneciğim ne oldu? Sen niye geldin tenge çocukla ta buraya kadar ya?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor. Biz AVM'de seninle ne konuştuk? Kimi arıyorsun Elif?
Tenge çocuğu.
Nerede bu tenge çocuk? Dolabın içine saklanmış olabilir mi anneciğim?
Evet bakalım şöyle dolaba.
Bakayım, aç bakalım.
Evet.
Burada mı? Burada yok. Burada olabilir mi? Yok ya, buralarda yok.
Bakalım.
Bulacağız o tenge çocuğu çabuk.
Evet.
Tenge çocuk!
Tenge çocuk neredesin? Elimi niye kaçırdın?
Neredesin? Balkonda mı? Murat sen balkona bak, geç.
Ben bakayım dur.
Sen balkona bak. Zaten Elif bu odada mı annem? Gördün mü saklandığı yeri?
Hayır, görmedim.
Görmedin mi? Ay bunlar beni yakalayacak galiba.
Gelsene ya.
Murat! Murat nerede? Burası karanlık.
Bilmiyorum.
Burada mı?
Bilmiyorum, burada olabilir mi?
Burada da mı yok? Nereye gitti bu ya? Allah. Aa, bura onun odası kesin.
Evet.
Baksana şuna, orada yok mu? Giyinme odasının içine bak bakayım, orada mı?
Çok güzel.
Nerede bu? Nereye saklandı Murat? Onu yakalayacağım. Elif Sinem'i kaçıramaz öyle kafasına göre. Elif kalk anneciğim, bulacağız o tenge çocuğu.
Şimdi ben çok ayaklarım çok üşüdü.
Murat! Gel annem gidelim. Aşağıdan sesler geliyor. Tenge çocuk kaçıyor galiba. Murat.
Elif yürüyemiyor. Sihir yapmış buna. Sihir yapmış hemen. Hemen gidelim.
Gelin hadi, gelin ya, gelin. Aşağıdan sesler geliyor.
Evet.
Galiba aşağı kaçtı.
Dur şuraya baktın mı sen? Burada olabilir gel.
Dur bakayım. Nerede?
Burada olabilir.
Yok.
Yok, orası karanlık, orada olamaz. Gelin buraya gelin,
Tamam.
Onun banyo.
aşağıdan sesler geliyor. Dur bakayım.
Gel.
Nerede bu tenge çocuk ya? Yakalayacağız seni. Neredesin sen? Tenge çocuk. Murat nereye kaçtı bu? Merdivenlerden sesleri geliyordu.
Yürüyemiyorum.
Evet, ne oldu? Elif yürüyemiyor.
Dur sen Elif Sinem'i getir, ben bulacağım onu. Nereye gitti bu? Mutfakta mısın sen? Neredesin? Sofrayı da kurmuş şaşkın. Burada da yok. Kapı da kilitli, kapıdan da kaçmamış. İşte burada. Murat bak burada, görüyor musun? Hala dans ediyor, şu yaptığına bak, dalga geçer gibi. Ya aynen öyle.
Tenge çocuk. Niye kaçırıyorsun benim kızımı?
Sen niye Elif Sinem geldin AVM'den ta buraya kadar getirdin? Biz senin peşinden geliyoruz. Hareketlere bak, cevap da vermiyor. Dans edip duruyor. Elif Sinem sen niye tenge çocuğun aklına uyup buraya kadar geliyorsun?
Gel evime yemek yiyeceğiz dedi.
Şuna bak, sofralar kurulmuş. Hazırlıklar yapılmış. Yemek nerede? Yemek nerede tenge çocuk? Elif nereye kayboldu bu? Biraz önce burada dans ediyordu ya. Murat mutfağa mı geldi?
Evet.
Nereye gitti bu? Ya Murat yine kayboldu bu. Alt kata bakacağız. Çabuk koş. Elif Sinem bul onu çabuk. Geç.
Bak ayak izleri.
Murat ayak izlerini gördün mü?
Evet.
Ay şaşkın, seni yakalayacağım seni. Ben alıp onu kendi evime götüreceğim Elif, biliyor musun sen?
Ya evi de çok lüksmüş. Biz burada mı yaşasak? Ne olacak tenge çocuğuyla beraber?
Evet ya, biz burada yaşayalım bence.
Vallahi.
Tenge çocuğa söyleyelim. Belki de o bize sürpriz yapmıştır Murat, ne dersin?
Evet, olabilir.
Ne oldu?
Ha evet.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Wow diyormuş ya. Ay Elif Sinem şaşkın. Ay Murat burası stüdyo gibi çok güzel.
Evet.
Baksana. Şuna bak kocaman. Nerede bu tenge çocuk ya Elif?
Anne sana kocaman bir sürprizim var.
Nerede?
Bura bizim artık.
Burası bizim mi?
Evet, tenge çocuk bana hediye etti burayı.
Murat tenge çocuk bize... Murat? Murat kayboldu. Baban kayboldu Elif. Murat.
Ha!
Ya Murat ya. Elif'in dediğini duydun mu?
Ne dedi?
Burası artık bizim, tenge çocuk bize hediye etti diyor.
Aa biz buraya hediye mi etmiş tenge çocuk?
Yok ya hediye falan etmemişti.
Hediye etti.
Murat sana ne diyeceğim, şu tenge çocuğu bulalım biz bu sefer ne yapalım biliyor musun? Onu biz kaçıralım götürelim.
Tamam olur.
Ya birazcık da acıkmış falan, yemek de hazırlayamamış. Boş boş tabak koymuş masanın üzerine. Elif gel anneciğim gel gidiyoruz gel. Geç bakalım.
Ne?
Evet Elif Sinem tenge çocuğu bulacağım. Bizim eve götüreceğim. Abinin odasına hapsedeceğim onu boş.
Wow!
Abinin odası değil misafir odası var ya boş oda.
Anne bence direkt buraya hapsedelim.
Buraya hapsetmem ben. Burayı sevdim. Onu götüreceğim ona, ben ne yapacağım biliyor musun?
O zaman bir numarayı hapsedelim.
Ona sevmediği her şeyi yaptıracağım.
Bir numarayı hapsedelim.
Evet mesela kitap okumayı sevmiyormuş. Ona kitap okutacağım. Meyve yemeyi sevmiyormuş. Meyve yedireceğim. Abur cubur seviyormuş. Kesinlikle yasak. Tamam mı? Tenge çocuk. Ay bunları duyarsa daha çok kaçar. Tamam gel gel.
Gelin tenge çocuk.
Tenge çocuk. Ah burada.
Tenge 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 tenge.
Bak burada buldum işte Murat. Elif. Dans edip de yüz verme şuna ya. Allah aşkına. Hadi tenge çocuk gidiyoruz. Bak tabaklar falan bomboş duruyor. Burada yemek falan yok. Nerede buzdolabı? Buzdolabına bakacağım. Seni bize götüreceğim bak ona göre. Bak bakayım anneciğim. Kız orası bulaşık makinesi. Şaşkın dolap burada. Aç bakayım. Aa Murat dolap bomboş. Murat baksana bomboş. Dolabın içinde ne meyve sebze var ne yiyecek bir şey var.
Aa.
Hiçbir şey yok. Kesin bu dondurma seviyor. Dolabı dondurmayla doldurmuştur diyeceğim. Bakar mısın dondurma da yok.
Buralara bakalım. Hiçbir şey.
Kiler dolabı da bomboş. Fırının içi de bomboş. Bunlar aç kaldı kesin.
Evet.
Hadi tenge çocuğu çağır gidelim.
Niye o zaman bunlar var?
Tenge çocuk çekil bakayım Murat, oradaydı tenge çocuk. Aa yok tenge çocuk. Elif nereye gitti yine bu şaşkın ya?
Tenge çocuk.
O benim dediklerimi duydu kesin var ya Murat, kesin dediklerimi duydu. Gel anneciğim bulalım şunu da götürelim, yazık aç kalmasın. Gel buraya, neredesin? Yok ya gitti yine gitti. Neyse biz gidelim hadi. Elif gel anneciğim, gelmiyor o şaşkın.
Patenimi giyeceğim.
Elbet gelir, seni kaçırmaya gelir yine, çağırmaya gelir. Elif Sinem şimdi seni öyle bir yere götürüyorum ki inanamayacaksın, anlaşıldı mı?
Sürpriz demiştim.
Sürpriz değil. Aslında biraz sürpriz, biraz da kötü bir sürpriz. Hazır mısın?
Değilim.
Evet şu ileride bir ev var. Acaba kimin evi?
Anne söylemişsin ya, ev değil de başka bir sürpriz.
Annem ya. O başka sürprizin Elif Sinem TV'de. Gel anneciğim.
Elif Sinem TV'leri çok.
Evet bak arabalar geliyor anneciğim, dikkat et. Murat, Murat önden gitme, dikkat edin, buraya gelin.
Elif Sinem'e çok kötü bir sürprizim var. Ben burada birinin evinin olduğunu öğrendim. Acaba burası mı? Tabii ki de burası değil.
Cadının evi mi?
Gel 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 Elif gel. Hazır mısın? Gel tut elimden. Elif galiba bu dik yokuşta yoruldu arkadaşlar. Murat hemen kucağımıza alalım Elif Sinem'i. Alabilir misin? Çok dik bir yokuş burası. Ay <laughs> çok yorulduk. Evet şimdi buradan otele gideceğiz. Önce Elif Sinem'i bir yere götüreceğim. Ay <laughs> düşecek. Sonra otelden sonra da Elif Sinem'i belki bir sürprize götürebilirim.
Evet.
Saat 11'de görüşelim dedi. Oraya gideceğiz. Ama onun öncesinde Elif Sinem dur, dikkatli ol. Kendini hazırla. Düşecekti Murat, dikkat et, Elif Sinem'i tut. Kız sana ne diyeceğim? Cadının başı asıl İstanbul'da buradaymış, biliyor musun?
Anne ya hayır biliyorum.
Var var burada bak, gel yaklaştık, gel gidiyoruz.
Baba.
Murat inanmıyor musunuz bana ya?
Arabaya çarptım ben.
İnanmıyor musunuz bana?
<laughs>
Bak şimdi ileride çok az kaldı. Bak şu yukarıda, şurada görüyor musun? Evet arkadaşlar Elif Sinem çok dik yokuşu çıkıyoruz şu an. Yoruldu. Evet belki cadı bize bir sihir yapar. Bizi direkt oraya ışınlar. Ne dersin?
Vallahi.
<laughs> Vallahi oraya da ışınlasa saat 11 dediler. Hadi gel anneciğim. Murat, Elif Sinem bitti tükendi, şarjı bitti. Cadının evine gitmemek için yapıyor galiba.
Benim de şarjım.
Tamam o zaman benim şarjım bitmiş olacak, ben gelmeyeceğim.
Geleceğim.
Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Ben gelmeyeceğim. Tamam tamam gel. Önce cadının evine gidelim. Ben çok merak ettim anneciğim. Ver elini.
Ben oyun yüklenirken ben.
<laughs> Oyun yüklenirken ben. Şöyle bir şey yapalım mı? Bir espri yapalım mı? Okula giderken Elif Sinem. <laughs> Oyuncakçıya giderken Elif Sinem. <laughs> Cadının evine giderken Elif Sinem.
Allah.
Ne oldu? Bağcığın mı açıldı? Üstüne mi bastın? Bu arada arkadaşlar Elif Sinem kombinini göstereceğim. Böyle hamburgerli bir kombin.
Bakın ayakkabımla.
Kendi özel tasarladı. Kendisi yaptı. Bunun videosu da Elif Sinem TV'de.
Ay şunu bağlayayım.
Dikkat et anneciğim. Aha araba geliyor Elif. Araba geliyor. Geç kenara.
Sana.
Geç geç geç. Acaba bu siyah araba cadının arabası mı? Ne dersin?
Anne bir gel.
Dikkat et anneciğim. Bağcıklarını bağla. Çok hızlı koşmaya ihtiyacın olabilir. Hazır mısın? Doğru diyor. Hazır değilim diyor. Gel bak işte burada cadının evi arkadaşlar. Buraya gidiyoruz. Hadi Elif'ciğim gel.
Ne diyor?
Anneciğim arabalar geliyor. Acele et. Gizlice cadının evine giriyoruz. İşte sonunda geldik Elif. Gel bak burası. Burayı görüyor musun?
Anne oraya yazın.
Işıkları açık galiba evde. Elif evde olabilir mi? Kaçma boşuna babanın yanına, buraya gel. Ve işte sonunda geldik Elif, hazır mısın? İşte bu ev. Bak alt tarafı karanlık ama üst tarafta ışıklar var. Şu taraftan mı gidelim yoksa bu taraftan mı gidelim?
Gel gel buradan Gözüküyor cadının ya.
Gel bakalım Elif. Gel, hazır mısın? Korkuyor musun kız? Ne korkacaksın? Her gün geliyor eve bir şeyler bir şeyler getirip duruyor.
Baksana ses çıkıyor bak.
Bak Elif, cadının evi burası.
Gördün değil mi?
Hadi gel bakalım Elif. Bakıyoruz. Aşağıda ışıklar açık değil anneciğim. Galiba kapısı arka tarafta. Hadi arka tarafa gidelim gel birlikte. Elif Sinem sakın burada da iksir şişelerine dokunup bayılma öncekindeki gibi, tamam mı?
Evet evet, kapısı buradan.
Burada mıyım kapısı?
Evet.
Elif kapısı buradaymış. <gasps> Gel şu kapıda şuradan geçelim gel. Gel bakalım gel, dikkat et. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Aa, burada kediler var. Kedileri görüyor musun Elif? Bunlar cadının kedisi. Bir sürü kedisi var. Demek ki kedileri çok seviyor. Ne dersin? Baksana şuna. Kaçmayın gelin bak, siyah beyaz var. Ay çok güzeller. Aa, yemek de vermişler. Görüyor musun Elif?
O hamile.
Aa, bir dakika bir şey diyeceğim. Buraya bakın. Işıkları açtı.
Kaçak kaçak kaçak.
Elif ışıkları açtı.
Kaçak.
Bu hamile.
Kaçalım mı buradan? Evet hamişmiş anneciğim. Bakayım. Senin yavruların mı olacak? Korktu korktu anneciğim. Gel, yabancıyız ya, korktu. Elif Sinem ışıkları açtı anneciğim ya.
Kaçak ışıklar açtı.
Kapısına vuralım mı sence? Vuralım mı kapısına?
Duyuyor musun?
O martı sesi, martı sesi.
Yok yok yok.
Martı sesi. <gasps> Üst katın ışıklarını da açtı. Elif camdan bakabilir. Hadi hemen gidiyoruz, koş. Koş koş koş. Ses geliyor. Vallahi ses geliyor anneciğim, koş. Koş, değişik bir sesti, duydun mu? Gel koş koş koş, hemen gidiyoruz buradan. Işıkları açtı, kaçmamız lazım. Siz ne gördünüz öyle ya? Arkamda ne var benim?
Köpek kedi var.
Ne var?
Köpeklerini saldı cadı, köpeklerini.
Ben de bir an için cadı geldi sandım. Bak evi orada Elif Sinem ama evin içine girmeden kaçıyoruz. Işıkları açtı çünkü, değil mi?
Aa, cadının ışıkları. Aa bak orada tepede. Gördün mü?
Elif Sinem cadı sihir yapıyor bak. Işınlanma sihri. Birazdan evden gidecek değil mi? Aynı öyle gülmedi mi biraz önce? Nasıl ses çıkardı biraz önce? Aynen böyle ses çıkardı. Hem de balkondan geldi o ses. Işıkları da açtı. Şimdi gidiyoruz Elif Sinemcim. Cadının evinden uzaklaşmamız gerekiyor. Bak ya bak, çıkardığı seslere bak. <gasps> Arabamız nerede? <gasps> Murat araba buradaydı, araba yok.
Araba götürmüş cadı.
Kızım cadı arabamızı kaçırmış. Hala gülüyor ya. İçine cadı girmiş.
Ne?
Murat içine cadı girmiş.
Ben onu cadıyı çıkarayım, dur salayım da.
Söylesin biri arabanın nerede olduğunu söylesin.
Çık çabuk cadı çık.
Arabanın nerede olduğunu söyle bize.
Araba otoparkta.
Araba otoparkta mı?
Aha.
Oraya mı ışınladın?
Niye?
İyi, ceza yememiş oluruz. İyi bir yere ışınlamış. Hadi gel.
Niye?
Ya çık içinden ya.
Niye?
Elif geri gel ya. Çık içinden ya. Ay çok ben hiç sevmedim bu cadıyı. Bu ne böyle?
Niye?
Gıcık. Şaka mı yapıyorsun?
Niye?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Niye? Evet.
Aşk olsun Elif. Hadi gel. Elif skuterının burada ne işi var?
Burada. Burada. Araba burada.
Aa, arabayı buraya koymuş.
Ay kedi var.
Bücür cadı. Hadi gidiyoruz.